Merhaba, hiç düşündünüz mü? Kullandığımız kelimeler aslında ne kadar güçlü? Sadece tek bir sözcükle dünyaların nasıl değişebileceğini? Hadi gelin, bugün dilin bu gizemli, bu zengin dünyasına beraber bir dalalım. Bakın bu sözleri. Neredeyse 800 yıl önce söylenmiş ama sanki dün gibi, değil mi? Yunus Emre ne diyor? Bir söz savaşı bitirir, bir söz başı kestirir. Zehirli aşı bile balla yağ edebilir diyor. İşte dilin bu akıl almaz gücü bugün yapacağımız keşfin tam da kalbinde yer alıyor. Peki tamam, bu güçten bahsediyoruz ama bir dili zengin yapan şey nedir aslında? Yani bu zenginliğin arkasında ne yatıyor? Gelin bir bakalım. Şimdi, bir dilin zenginliği deyince aklınıza hemen ne geliyor? Muhtemelen çok kelime demek, değil mi? Ama olay sadece bu değil. Asıl olay işte bu gördüğümüz temel taşlarda. Kelimelerin esnekliği, dilin kendine has özellikleri ve en önemlisi, en karmaşık duyguları, düşünceleri bile anlatabilme kapasitesi. Yani elimizdeki tuğlalarla ne kadar farklı, ne kadar görkemli saraylar inşa edebildiğimiz meselesi bu. Tam da bu noktada çok önemli bir kavram çıkıyor karşımıza. Üslup. Üslup biliyor musunuz bir yazarın adeta parmak izi gibidir. Hiçbirininki diğerine benzemez. Düşünsenize aynı olayı anlatan iki farklı yazarın yazısı neden bize bambaşka hisler yaşatır? İşte sebebi tam olarak bu. Üslup farkı. Kelime seçimleri, cümleleri uzun mu kısa mı kurduğu, bunların hepsi yazarın o metne attığı eşsiz bir imza aslında. Tamam, teori kısmı güzel de bu iş pratikte nasıl oluyor? Yani bu farklı üsluplar dilin zenginliğini canlı kanlı metinlerde nasıl gösteriyor kendini? Gelin şimdi bunu iki muhteşem örnek üzerinden görelim. İlk durağımız nesir dünyası. Bir karakterin zihninin en derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Şimdi sizden sadece birkaç kelimeye odaklanmanızı istiyorum. Sersemlemiş, birdenbire fark ederek telaşlanmıştı. Bakın bu kelimelerle Edebali'nin beyninde çakan o şimşeği, o anlık paniği neredeyse biz de hissediyoruz, değil mi? Kemal Tahir bize alıyor ve pat diye karakterin zihninin tam ortasına bırakıyor. Peki Kemal Tahir bu etkiyi nasıl yaratıyor? Sırrı ne? Tabii ki detaylı, betimleyici bir dil kullanıyor, karakterin iç dünyasına odaklanıyor. Ama asıl sihir cümlenin yapısında gizli. O uzun, dolambaçlı cümleler var ya, işte onlar Edebali'nin zihnindeki o anlık karman çorman düşünce akışının birebir kopyası gibi. Yazar bize adeta bir zihin haritası çiziyor. Şimdi direksiyonu 180 derece kırıyoruz. Nesrin o detaylı analitik dünyasından çıkıp şiirin yoğun, damıtılmış duygusuna geçiyoruz. Bakalım aynı dil bu defa bambaşka bir etki yaratmak için nasıl kullanılıyor?
Ne kadar net, ne kadar yalın, öyle değil mi? Bakın, burada ne karmaşık cümleler var ne de uzun uzun betimlemeler. Sadece ve sadece saf, filtrelenmemiş, damıtılmış bir duygu.
Şiirin gücü tam olarak bu işte. Az sözle çok şey söylemek. Aşık Veysel, gönlümdeki köşk diyor mesela. Bu tek bir metaforla o kadar büyük bir sevgi dünyasını gözümüzün önüne seriyor ki, dil burada bir analiz aracı değil, doğrudan kalbe işleyen bir duygu aracı. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Dilin o inanılmaz esnekliğini görüyor musunuz? Bakın, aynı Türkçe bir tarafta Kemal Tahir'in elinde zihnin en ince kıvrımlarını analiz eden karmaşık bir makineye dönüşüyor. Diğer tarafta Aşık Veysel'in dilinde kalbe dokunan yalın bir ezgi oluveriyor. İşte bu, hepimizin elinin altındaki bu aracın ne kadar zengin, ne kadar güçlü olduğunun en somut kanıtı. Peki, bütün bu analizler, bu karşılaştırmalar bizim için ne ifade ediyor? Yani bu zenginlik, bu güç sadece büyük yazarlara mı mahsus? Tabii ki hayır. Şimdi gelin bu anlattıklarımızı sayfalardan çıkarıp kendi hayatımıza taşıyalım.
İşte tüm bu anlattıklarımın özeti, en önemli çıkarımı tam da bu. Dilin o inanılmaz gücü, kütüphanelerdeki kitapların arasında kilitli falan değil. O güç şu an sizin ve benim her gün kullandığımız, düşündüğümüz, hissettiğimiz her kelimenin içinde saklı. Hepimizin elinin altında muazzam bir araç kutusu var aslında.
O zaman son soru şu. İster bir e-posta yazın, ister bir dostunuzla sohbet edin, isterseniz de sadece kendi kendinize düşünün. Bugün kelimelerinizin gücünü nasıl kullanacaksınız? Seçtiğiniz kelimeler hem sizin dünyanızı hem de etrafınızdaki dünyayı nasıl şekillendirecek? Bence bu soru üzerinde biraz kafa yormaya kesinlikle değer.